iki bin on ikiden beri e, ilçemizde bir türlü çözülemeyen, haksız, adaletsiz, insanların hakkının yok sayıldığı bir uygulama plan çalışmaları var. Şahintepe. Bizler de Şahintepe'nin bu depremin ne zaman olacağının belli olmadığı bir yaşam sürecinde vatandaşlarımızın depremden mağdur olmamasını canı gönülden istiyoruz. Ama bunu isterken orada yaşayan vatandaşlarımızın da mağdur edilerek değil, devletin ana baba şefkatiyle yaklaşarak vatandaşı mağdur etmeden bu sorunu çözmesini istiyoruz ve talep ediyoruz. Maalesef ki Şahintepe'de yapılan planlarda hakkaniyetli bir planlama yapılmadı ve bu yapılmayan planlar hukuk tarafından dur denildi. Ve bunun akabinde belediyemizde de meclis gündemine dönem dönem Şahintepe ile ilgili konular geldi. Bizler burada Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak yapılanların yanlış olduğunu defalarca söylememize rağmen ülkemizde uygulanmakta olan tek akıl, tek adam yönetiminin Başakşehir Belediye'mizi de sirayet ettiğini görüyoruz. Hiçbir içeriği belli olmayan, talebin ne olduğu hiç belirtilmeyen ve belgelendirilmeyen yetkiler bizden istenildi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu tür yetkiyi hiçbir zaman için vermedik ve bundan sonra da vermeyeceğiz. Bunun böyle bilinmesi gerek. Değerli arkadaşlar, tabii vatandaşla mücadelesini Şahintepe olarak yapıyor. İyi ki de yapıyor. Eğer belediyeye devlet anadır, devlet babadır inancıyla yaklaşmış olsa mağduriyet ileriki süreçte çok büyük boyutlara geleceğini görmeden ya devlet anadır babadır beni mağdur etmez mantığıyla vatandaş sığınması gerekir ama iyi ki de buna böyle bakmamış, mücadelesini vermiş ve vermeye devam ediyor.
Değerli arkadaşlar, tabii oradaki komşularımız son süreçte davalarını açıyorlar ve buna bağlı olarak da kamuoyu oluşturma, kendi haklılıklarını dile getirme adına topluma daha fazla ulaşmak adına bir imza kampanyası düzenliyor mahallesinde ve Başakşehir genelinde. Neler oluyor biliyor musunuz? Belki bazı arkadaşlarımızın bilgisi yoktur. Pazar günü bu mahalleden komşularımız Bahçeşehir Pazartürk'te imza kampanyası düzenledi. Neler oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Tek akılla verilen talimat ile öyle görüyoruz çünkü uygulamanın o yönde olduğu açık. Belediyemizin zabıtaları, zabıta kardeşlerimiz, onlar da emir gereği yapıyorlar bunu. Belki vicdanları sızlayarak yaptılar ama orada imza kampanyası düzenleyen ve toplumun kendi rızasıyla verdiği imza için orada çalışma yapan arkadaşlarımız zabıtalar tarafından tartaklanarak, darp edilerek standları elinden alındı. Değerli arkadaşlar, bu bir anayasal haktır. Siz anayasanın verdiği hakkı komşularımıza nasıl vermiyorsunuz? Hangi yetkiye dayanarak e, bunu yapıyorsunuz? Bırakın bu zorbalıktan. Bırakın gecenin bir yarısı fakir fukaranın evini yüzlerce polisle yıkmaktan. Yok yetkiniz. Çünkü orada planlar iptal edilmiştir. Planı olmayan bir yerde siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Suç işliyorsunuz, suç. Bir gün o suç önünüze gelir. Biz sizi uyarmış olalım. Yapmayın. Yapmayın. Bunu yapmayın. Biz orada yapılan zabıtanın yaptığı, talimatla yaptığı bu şeyi zorbalığı kınıyoruz.